Ali daha 10 yaşında küçücük bir çocuktu. Babasını hiç hatırlamıyordu. Çünkü o doğmadan kısa süre önce vefat etmişti. Annesi ise Ali'ye hem anne olmuştu hem baba. Ama hayat zalimdi. Ali 8 yaşına geldiğinde annesi de ağır bir hastalığa yenik düştü. Ali köyün kenarındaki eski bir evde tek başına kalmıştı. Günleri açlıkla, soğukla ve yalnızlıkla geçiyordu. Ama en çok da annesinin sesini özlüyordu. Her gece uyumadan önce annesinin yorganın altında masallar anlattığı günleri hatırlayıp sessizce ağlıyordu. Bir gün köydeki yaşlı bir teyze Ali'nin halini gördü. "Gel evladım, sen de bizim çocuğumuz ol" dedi. Ali önce ürkekti ama o şefkatli kucağa sığındığında annesinin kokusunu hissetmiş gibi oldu. Zamanla Ali'nin içindeki yaralar sevgiyle iyileşmeye başladı. Her sabah tarlada çalıştı, hayvanlara baktı, köyün çocuklarıyla oynadı. Ama bir şeyi hiç unutmadı. Yetimlik yalnızlık değil, sabırla ve umutla büyümekti. Ali büyüdü, köyün en çalışkan genci oldu. Kendi yaşadığı yalnızlığı başka çocuklar yaşamasın diye yıllar sonra köyde küçük bir yetimhane kurdu. Çünkü biliyordu ki bir çocuğun kalbine dokunan tek şey merhamet ve sevgiydi.